Öf be! Bombok ettin bizi be aslanım. Ah.
Vallahi öyle.
Nasıl? Dediğim kadar varmış değil mi?
Hem de nasıl?
Ah.
Yiğidimin yaşında olmak için ağalığımı, servetimi verirdim. <laughs>
Verirdin ya, verirdin. <laughs> Var ol aslanım. Dile benden dilediğini.
Sağlığınızdan başka ne dileğim olur ağam?
Yo, hepimiz sağ olalım da sen gene de iste isteyeceğini. Arzunu dilediğini söyle. Bu senin hakkın oğlum.
Hiçbir arzum, hiçbir dileğim yoktur ağam. Ta ki gönül derdinden başka.
Bak hele. Yoksam sevdalandın mı lan?
Evet ağam. Bağışla... Bir de ona söz verdim ağam.
Ne sözü?
Şey ağam, benim ağam merttir, babadır. Başka ağalara benzemez dedim. Hele gönül yarasını çok iyi bilir dedim.
İyi demişsin yiğidim, iyi.
Sonra beni sever. Allah'ın emriyle seni bana ister dedim. İstersin değil mi ağam?
<laughs> İsterim be, isterim tabii. Tez haber sal, Mehmet Ağa geliyor seni bana isteyecek de. Hadi.
Sağ ol ağam, sağ ol. Sağ ol ağam.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kızlar kızlar, haberiniz var mı ha?
Ne var ne?
Mehmet Ağa Fadile istemeye geleceğim.
Kime?
İbrahim'e!
Ne diyorsun sen?
He! Kızlar!
He?
Haberiniz var mı? Mehmet Ağa Fadile'yi İbrahim'e istemeye geleceğim.
Kız esra mı diyorsun sen?
Hem vallah hem billah.
Koskoca Mehmet Ağa Fadile'yi isteyecek ha?
Doğru mu? Aa, ya.
Ben koşup koydakilere haber vereceğim, tamam mı?
Aman.
Hadi sağlıcakla kalın.
Koş! Hele gel gel.
Ya ben de gidiyorum hemen.
Hadi.
Fadile kız, doğru mu duyduklarım?
Ne duydun ki halacığım?
Ne duyacağım kız? Mehmet Ağa gelip seni isteyecekmiş.
İsteyecek ya.
Kime? Oğluna mı acaba?
Hayır halacığım, rahmetli Hasan Kahya'nın oğlu İbrahim'e.
İbrahim'e mi?
Hey! Kimse yok mu?
Ah, hoş geldiniz bey, hoş geldiniz.
Neredesiniz ya? Recep Kahya nerede?
Sabah erkenden barajı tamire gittiler. Borular patlamıştı, hepsi birden oraya gittiler, boruları onaracaklar ya.
Babam nerede?
O da kız istemeye gitti.
Kız istemeye mi?
Ya?
Kime kız istiyor?
İbrahim'e.
İbrahim'e mi?
Hı hı.
<laughs> Şu işe bak be! Babam ne zamandan beri yanında çalıştırdığı ırgatların gönül işleriyle uğraşıyor he? Neyse, çekil şöyle. Bana banyoyu hazırla, toz içindeyim. Yıkanacağım.
Emredersiniz bey, emredersiniz.
Sağ olasın kızım. Demek rahmetli Zarife Hanım'ın kızısın ha?
Evet efendim.
Allah rahmet eylesin. Anacığın çok iyi bir kadındı. Benim rahmetlinin de can yoldaşıydı.
Öyleydi ya. Pek sevişirlerdi. Esna Hanım onsuz hiçbir şey yapamazdı.
Ölenle ölünmüyor Gülüzar Hanım.
Ya.
Hayat akımı devam edip gidiyor işte.
Öyle.
Elden bir şey gelmiyor. Allah sizlere ömür versin.
Cümlemize ağam.
Evet.
Çamaşırınızı ve havluları sehpanın üzerine koydum.
Kız, niye içeri getirmiyorsun? Hem sırtımı da kesilersin. <laughs> Seni gidi seni.
İbrahim'i öz oğlumdan ayırt etmem. O benim her şeyimdir. Sevmişler birbirlerini. Bizlere de sadece onlara yardımcı olmak kalıyor. Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle, siz de münasip görüyorsanız, 3 hafta sonra şanıyla, şerefiyle düğünlerini yapar, köyün girişindeki araziyi de düğün hediyesi olarak onlara veririm.
Güllü! Nerede be gömlek?
Ütülüyorum.
Daha ütüleyemedin mi?
Getiriyorum bey.
Çabuk ol! Gel gel.
Buyur bey.
Hele gelebildin. Nerede kaldın?
Ne o kız? Ne asıyorsun suratını?
Ay.
Biliyor musun, görmeyeli daha da güzelleşmişsin sen. Dur bakayım. Ne oluyorsun be?
Yapmayın bey. Ha.
Eskiden hiç nazlanmazdın. Ne oldu sana?
Yapmayın, ne olur. Yapmayın bey.
Gel.
Aa, geldi. Hoş geldiniz ağam.
Hoş bulduk. Recep Kahya döndü mü?
Hayır, henüz dönmediler.
Gelir gelmez bana gelsin.
Peki ağam.
3 hafta sonra düğünümüz var.
Ya.
<laughs>
Bakıyorum babam artık ırgatlarının gönül işleriyle de uğraşıyor.
Ne zaman geldin sen?
1-1,5 saat önce.
Ya. Bitti mi okul?
Yo, hayır. Bitmedi. Ama ben bitirdim baba.
Ne demek o?
Şey baba, biliyorsun bir dersten takıntım vardı. Bir türlü veremiyordum. 2 sene beklemenin lüzumsuz olduğunu düşündüm.
Lüzumsuz ha?
Öyle ya baba. <laughs> Ha okulu bitirip gelmişim ha bitirmeden. Ne fark ederdi? Neticede çiftliğin başına geçip senin yerini alacak değil miyim?
Ancak ben öldükten sonra.
Yanlış anlama baba.
Ne yanlışı ulan ha, ne yanlışı? Bunca sene seni boşuna mı okuttum eşşoğlu eşek? Beyimiz okusun, tarım mühendisi olsun diye çuvalla para döktüm. Sonra da beyefendi sallana sallana eve dönmüş, ne fark eder diyor. Defol! Yıkıl karşımdan! <laughs>